Selamünaleyküm. Ayrıntı Shop'tan Tayfun Çelik ben. Size ürün hakkında bilgi vereceğim. Görmüş olduğunuz ürün sürgülü cam balkon ve sürgülü dolaplarda kullanılan metal mekanizmasıdır. Bu ürünün teknik ölçülerini vereceğim size. Ürünü satın almadan önce bilgi sahibi olmanız için. Evvela ürünümüzün teker çapını ölçelim. Gördüğünüz şekilde 41 milim civarındadır. Tekerimizin kalınlığı ise 6,5 milimdir. Görmüş olduğunuz şekilde yakınlaştırıyorum. Sonra şu kalınlığımızı ölçüyoruz. Metal kalınlığımızı 12 milimdir. Toplam uzunluğu ölçüyoruz. 8 yani 78,5 milimdir. 78,5 milim. Burada yay mekanizması vardır. Burada ayar kısmı cıvatası vardır. Bu ürünü ayrıntishop.com'da kolayca bulabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.